Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün Kösreli kasabasına doğru bir yolculuk yapıyorum. Çiftçilikle alakalı bir takım videolarım olacak. Köyde faaliyet gösteren çiftçi arkadaşlarımızla birlikte mısır olsun, karpuz olsun, ne denk gelirse onunla ilgili videolarım olacak. Videolarımı izleyip beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bugünümü sizlerle anan paylaşacağım arkadaşlar. Evet, sabah saat 8.30 sıralarında şu an köye ana yoldan E5'ten döndüm ve burada başlangıcı yapıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Yol kenarında gelincikler açmış. Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok güzeller. Gördüğünüz gibi komple gelincik. Çok güzel görünümü var. Evet. Köy yolu manzaraları. Arkadaşlar.
Köy yolunun manzaraları arkadaşlar. Çiftçiler gördüğünüz gibi çalışmaya başlamış. Tarla mısır sulama işleri başlamış. Kösreli kasabasına giderken içerisinden geçtiğimiz üçüncü köy Altıgöz köyü arkadaşlar burası da. Burada Altıgöz deniliyor. Bir ırmak var. Şu an ırmağın üstünden geçiyoruz. Irmak dere yani daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Burası Altıgöz köyü. Bu köyden sonra Kösreli köyüne varacağım inşallah. Orada çiftçilik faaliyeti gösteren akrabalarımızla bugün ne iş yapıyorlarsa sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, köy yolları, köy manzaraları, köy özlemi çeken insanlara gelsin. Burası da Kösreli kasabası arkadaşlar. Burası çarşı meydanı.